Herkese merhaba. Bugün V on iki Dyson V on iki Detect Slim modelini inceleyeceğiz. beş nokta otuz dokuz kilogrammış. Şu şekilde kutusunu açalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Biz bunu Dyson'ın kendi yerinden aldık. Herhangi bir internet sitesinden değil. Gittik, teslim aldık. Şöyle tek tek açalım hep beraber. Benim bunu tercih etmemdeki neden, bu arada V on beş S'i çıktı Dyson'ın, biliyorsunuz. on beş arasındaki farkı sorduk. Sadece e, ıslak zemin siliyormuş moplu. Tek özelliği o. V on beşin çok ağır olduğunu gördüm. Bana en uygun, çünkü bir süreden sonra e, biliyorsunuz ev hanımları e, yoruluyor. Ben hafiflik açısından bunu tercih ettim. V on ikiyi tercih ettim. Şöyle şimdi e, bu sopası sanırım. Ben de ilk defa açıyorum. Şöyle içinden küçük başlıkları çıktı. Şöyle fırçalı. Şöyle uzuyor. Şu şekilde. Şu da aralar için. E, benim koltuklarımın arası inanılmaz kirleniyor. Çocuğum var üç yaşında. Şöyle koltukların arasını ve köşeler için çok iyi çekiyor. Şöyle aparatı. Bu e, baza altları ve çekyatın altları için böyle çok ideal. Şurada bir şeyi var. Düğmesi, basıyorsunuz böyle bu şekilde. Çok büyük bir kolaylık. Dediğim gibi hafif olmasından dolayı ben tercih ettim. Ve arkadaşım da denedim. Çekiş gücü çok güzel. Ben tozlardan çok e, rahatsız oluyorum. Kıyafetteki tozlardan da yerde böyle sürekli bir toz rahatsızlığım var. O yüzden Dyson almaya karar verdim. Siz de eğer böyle bir alerjik durumunuz varsa tercih edebilirsiniz. Şu şekilde küçük başlığı. Bununla arkadaşım e, yatak olarak kullanıyor. Yatağa çekiyor genelde. Ve inanılmaz toz çıktığını söylüyor kendisi. Çok memnun bu başlığından. Oldukça da ağır.
Bu neymiş bakalım. Ha, bu e, duvara asma aparatı bu arada. Bu da e, duvara asılıyor. İçinde yine şöyle vidası işte var. Onu vermişler. Böyle asıyorsunuz duvara, asma aparatı. Vidası. İşte şu neymiş? Şarj aleti. Bana e, satıcı şöyle bir bilgi verdi. altmış dakikaya kadar kullanılıyor dedi. altmış dakikaymış kullanım süresi ama turboda değil. Turboda altmış dakika değil. Turboda da yarım saat kırk beş dakika aralığındaymış. Bizim için ekonomik kısmı yeterli olabilir. Böyle bir başlığı var. Böyle. Şöyle. Çok güzel. Asıl ana başlığı bu sanırım. Evet. Şöyle ana başlığı bu. Şu şekilde. Ana başlığı böyle ışıklı olan. Bu da gayet güzel. Başka bir şey yok. Evet, geldik haznesine. Şöyle şu şekilde. Bu arada dediğim gibi bunu tercih etmemin nedeni V on ikiyi gerçekten hafifliği ve emiş gücünün yani benim için yeterli olması. Şöyle şurada bir tuşu var. Buraya basıyorsunuz. Biliyorsunuz V on ikilerde basınca çalışıyor hemen. Ama V on beşlerde e, şurada bir aparat var. Onu tutmak zorundasınız ve arkadaşımın annesi aldı. Çok yorucu olduğunu söylüyor ve çok ağır olduğunu söylüyor kendisi. Şöyle bakalım. Şöyle şu şekilde. Eko'da otuz sekiz dakika kullanabiliyorum şu anda. Burada kullanım süresi yazıyor.
Bunda on dokuz dakika ve bunda iki dakika elli saniye. Bu şekilde şuradan tekrar kapatabilirsiniz. Bu şekilde İngilizce diller, istediğiniz dili seçebiliyorsunuz. Böyle. Burada e, şarj adaptörü var. Yanlış hatırlamıyorsam. Şarj yeriydi. Açamadım şu anda. Bu şekilde yani eviniz için yeterli, günlük temizliğiniz için de, detaylı temizliğiniz için de, yatak temizliği, koltuk temizliği, gerçekten toz kalmadığını göreceksiniz. Ben V on ikiyi tavsiye ediyorum.